Bu özel sergimizde sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Profesör Doktor Orhan Cebrailoğlu hocamın muhteşem sergisi, yine güzel dokunuşları, renklerin gücü ve hocamın o güzel tuvaline yansımış olan eserleriyle sizleri buluşturuyoruz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Hoş geldiniz bu arada galerimize.
Çok teşekkür ederiz. Hocam üretmeye devam ediyorsunuz. Gerçekten o kadar keyifli çalışmalarınız var ki yani böyle hani deriz ya, resim insanı bir yere alıp götürdüğü zaman resim özelliğini taşıyor. Herkes belki yapabilir ama özellikle bıraktığı duygular farklı olması gerekir. Şimdi hocam bu sergimiz alanındayız. Biraz sergimizi tanıyalım.
Bu benim Konya'da uzun yıllar sonra açtığım yine kişisel sergim. Sergide aşağı yukarı büyük ebatları çalışmalarımı sergiliyorum. 26'ya yakın büyük ebat çalışmalarım var. Soyut serimi sergiliyorum. Diyalektik Soyutlamalar adı altında. Ve bu sergiyi Türkiye'mizin çok nadide düşünürlerinden çok değerli Metin Bobaroğlu'na ithaf ettim. Sergide dediğim gibi soyut üzerine, soyut diyalektik çalışmalarım şeyde. Biraz sonra zaten resimlerin içeriklerine ilgili sizlere bilgi vereceğim. Ama tabii bilgi vermeden önce bu galeriden bahsetmek istiyorum. Medaş Sanat Galerisi'nden ve onların yöneticilerinden ve buranın sorumlusundan, buranın art direktöründen sevgili Emre'ye teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten benim böyle bir sergi açma gibi bir programım yoktu. Ama hem öğrencilerim tarafından hem çok sevgili Emre tarafından hocam illa açalım. Konya'da da bir soyut sanat adına bir şeyler olsun, insanlar bir şeyler görsün. Gerçekten sanatın içeriğini, sanatın değerini filan. Bu bakımdan ben tamam dinledim, tamam dedim. İyi ki de açmışım. Gerçekten çok mutlu oldum. Hem ilgiden dolayı hem gelen izleyicilerden dolayı. Konya'da çok böyle hatırı sayılır ciddi sanatsever bir kitle var. Öyle çok da şey gibi gözükebilir ama gerçekten yani hem sanata değer veren hem sanatı sahiplenen. Ama gönül ister ki bunu biraz daha kurumlar da biraz sahiplensin. Bu türlü galerilerin sayısı daha da fazla olsun. Ama özellikle bu Medaş Sanat Galerisi'nin bu güzel atmosferi sanatseverler için bulunmaz bir nimettir.
Kesinlikle.
Ayrıca teşekkür ediyorum bize bu sağladığı imkanlardan dolayı. Ama dediğim gibi biraz sonra da yavaş yavaş sergiden bahsederim ben sizlere.
Evet, aslında tabii Medaş Sanat Galerisi gerçekten Konya'da birçok sergiye ev sahipliği yapıyor.
Hem böyle yürüyelim hem şey yapalım. Evet.
Özellikle şehir merkezinde olması, herkesin ulaşabilir olması bu anlamda da gerçekten çok güzel.
Şehrin merkezinde olunca herkes de rahat rahat gelir.
Evet, herkes ulaşabiliyor.
Hem öğrencilere rahattır, işte hem izleyicilere işten çıkıp rahat rahat sergi dolaşabiliyorlar. Bir de şöyle yani cumartesi pazarda açık olunca bütün sanatseverler rahat rahat gelebiliyorlar. Dolayısıyla hem galerinin lojistiği olsun hem araba işte park etmek için bunlar ciddi problemler yani sergiye geliyorsun araba park edecek yeri bulamıyorsun ama burada her türlü imkan olunca rahat rahat bu serginin bu sanat aktivitesinin keyfini rahatlıkla alabiliyorlar yani.
Önemli, evet, evet, kesinlikle. Gerçekten öyle ferah bir ortamı da var. Gezdikçe gezesiniz geliyor. Şimdi hocam, Yani o kadar güzel dokunuşlarınız var ki. Mesela bu ne kadar sürede oluşturmuş olduğunuz eserler?
Şimdi aslında benim bu çalışmalarım, hem yürüyelim istersen hem şey yapalım.
Tabii hocam yerinde durdurmak imkansız.
Şöyle hem izleyiciler de en azından arka fondan şeyleri görsünler.
Çok hareket. Evet.
Yani galerinin hem alanları hem resimleri görsünler. Bu çalışmaların çoğusu benim pandemi dönemimde, kapanma dönemimde çalıştığım çalışmalardır. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim. Yani bazen dezavantaj gibi gözüken olaylar avantaja dönüşebilir.
Kesinlikle hocam.
Zaten sanatçıların çoğusu atölyede zamanlarını geçiriyorlar, günlerini geçiriyorlar. Hem kapandık zaten atölyedeyiz. Dolayısıyla o üretime ara vermeden bu pandeminin başlandığından bugüne buradaki sergilenen çalışmalar aslında bir kısmıdır. Hepsini sergileyemedim. Çünkü hem büyük ebatlarda zaten böyle atölye galerinin içeriği de böyle az ve öz eserleri ortaya koymaya çalıştım. Bunlar benim o pandemi döneminde çalışmalarım. Birçok işte hem kitap okuduk hem bir şekilde düşündük, sorguladık. İşte günleri sorguladık, bunlar nasıl olacaktır, işte ne zaman geçecektir, geçen günlerimizi özledik. Yani buradaki çalışmaların çoğusunda bunların hepsini yansıtabilirsiniz. Yani görebilirsiniz bu özlemler, işte hayal dünyası, felsefi yaklaşımlar. Bunların hepsini ben işte soyut diyalektik adı altında toplayarak bu şekilde bu seriyi böyle oluşturdum yani.
Gerçekten güzel. Şimdi hocam sizin tabii çok farklı çalışmalarınız var. Özellikle yurt dışında da ve gittiğiniz her yerde de o farklı çalışmalarınızla birlikte özellikle yere kocaman bir tuval serip oradaki yaptığınız şovlarınızla da çok seviliyorsunuz.
Evet, ben bu resimlerin çoğusunu tabii performans adı altında yapıyorum. Bir performans sanatçısı tavrında yapıyorum. Tabii ki ben performans sanatçısı değilim ama çalışma tekniğim, çalışmalarımın işte bu süreci bir açık havada veyahut da insanların arasında değişik şehrin mekanlarında olduğu için bu işin içinde biraz da performans da var aslında. Performans da katıyorum. Müziklerin seçiminden tutun, koreografisinden tutun, işte bu hem kullandığım malzemeler olsun, o malzemelerin kendine has işte dokuları olsun. Onları kullanınca böyle bir değişik cazibesi de geliyor. İzleyiciler de çok böyle rağbet görüyorlar. Ve daha çok yurt dışında gerçekten yani bu yaz belki de sayısını böyle unuttum, kaç tane ülkeye gittim geldim. Tabii ki Türkiye'de de tanınıyoruz, biliyorlar, çağırıyor ediyorlar ama daha çok yurt dışında gerçek anlamda bu resimlerime çok daha değer şey yapıyor, veriyorlar. Şimdi yavaş yavaş artık Konya'mızda da dedim yani hem bunları sergileyelim, görsünler insanlar. Konya'da yaşıyorum. En azından şehre bir katkımız olsun bir sanatçı olarak, aydın olarak. Dolayısıyla bu şekilde devam edip yaratıcı sürecime devam ediyorum.
Evet. Şimdi hocam ben şunu çok merak ediyorum.
Böyle bir izleyici olarak izlemek çok başka, içinde olmak çok başka, ilgilenmek çok başka. Şimdi bir izleyici olarak diyorum ki hocam acaba mesela bu resmi yaparken neler düşündü? Yani öncesinde bir kurgunuz oluyor mu? Tamamıyla o an bir doğal akış mı oluyor?
Tabii şimdi Sibel Hanım, aslında şöyle bir şey var. Bir resmin tümünü bir sanatçı eğer görüyorsa, hayal ediyorsa onun yapmanın bir anlamı yoktur. Resmin bir kısmını bilmesi lazım. Resmin bir kısmını bilecek, bir kısmını bilmemesi lazım. Bir kısmı da sanatçı için de sürprizler olması lazım. O sanatçı o eseri yaptıktan sonra kendisi de bir izleyici gibi eserdeki o buluntu, sezgisel olarak hissettiklerini onun kendisi de görmesi lazım. Eser aynı zamanda sanatçıyı da beslemesi lazım.
Kesinlikle.
Böyle düşünmek gerekiyor, böyle okumak lazım. Soyut çalışmaların şöyle içeriğinden biraz konuşacak olursak, soyutlama aslında ne demektir? Soyutlama düşünülür dünya ile görünen dünyanı ayırmak demektir. Yani görünen dünyanın arkasında duran gerçekler nedir? Biraz daha böyle indirgeyerek konuşacak olursak, yani nesneler dünyasını var eden gerçekler, kuvvetler. Yani bu gördüğümüz dünyada işte göze çarpan, duyularımıza çarpan her ne varsa onları varlığa dönüştüren, onlara hareket veren nedir? İşte soyutlama budur. Yani neyi çekip çıkarma, işte diyelim ki o öze ulaşma, nesneler dünyasının bizim duyularımıza çarpan dünyanın arkasında duran öz nedir? Gerçek nedir? Varlık felsefesi olarak yani bunun peşinde olan bir yaklaşımdır. Soyut resmi öyle düşünmek lazım. Soyutlamayı öyle düşünmek lazım. Soyutlama sadece sanatta değil. Yani bilimde de soyutlama var, felsefede bir soyutlama var. Bunlar işte dediğim gibi işin o aslına ulaşma, işin özüne ulaşma. Bir nesnenin arkasında duran gerçek nedir? Veyahut da bir varlığın bizi var eden, hayatın olsun, işte gördüğünüz bütün duyularını çarpan dünyanın, fenomen dünyasının arkasındaki gerçekler nedir? Soyut resim bunun peşindedir ve bunun güzelliğinin peşindedir, bunun ahenginin peşindedir. Soyut resim çalışmalarında tabii nesneler kullanılabilir ama oradaki nesneler artık imgeselleşmiş nesnelerdir. Artık böyle diyelim ki soyut çalışan bir sanatçı eğer eserinde bir ağaç kullanıyorsa veyahut da bir ne bileyim bir elma, bir başka bir nesne kullanıyorsa artık o doğadaki gerçek nesne değil. O imgeleşmiş bir nesnedir. Onu artık imge olarak kullanıyor sanatçı orada. Veyahut da bir ağaç resmi çizdiğinde ağacın gerçeğini değil de ağacın iz düşümünü oraya yansıtıyor.
Herkese bıraktığı etki de farklı değil mi hocam? Yani izleyicide de bıraktığı etki farklı.
Kesinlikle. Yani şimdi şöyle soyut resimde çok güzel bir noktaya vurguladın Sibel Hanım. Soyut resim şöyle bir şey var. Her izleyicinin kendi kültürel düzeyine göre de bir şey yapıyor, cevaplar ve sorular üretiyor. Her izleyici veyahut da her sanatsever Kendi sanat anlayışını, kendi sanat kültürel seviyesinin düzeyine göre orada yorumlar yapabilir. Bazıları renklerini çok sevebilir, bazı atraksiyonlarını çok sevebilir, resimdeki hareketleri çok sevebilir. Bazıları dokulardan hoşlanıyor, dokular, bazıları fırça hareketlerinden bazıları etkileniyor. Dolayısıyla herkesin izleyicilere daha böyle bir geniş yorum imkanı sunuyor. Diyelim ki mesela bir manzara resmi çizdiğinizde o manzarada 100 kişi de baksa yine aynı manzarayı görür, değil mi? Aynı ağaç, aynı nehir falan. Ama soyut resim öyle değil. 100 kişi de baksa 100 kişi de farklı bir yorum yapabilir.
Hepsinin yorumu farklı olur, değil mi?
Farklı. Bu da ne kazandırıyor? Bu da özgür düşünce. Her insanın aslında yorum yapma kabiliyeti, her insanın yorum yapabilme yetisi, her insanın hayata ve varlığa farklı bir şekilde yorum katabilme yeteneğini ortaya çıkarıyor. Soyut resimde bunun katkısını sağlıyor insanlara.
Yani siz hem aslında göze hitap ediyorsunuz hem de aslında soyutlamayla birlikte insanın hayal dünyasına da bir ışık tutuyorsunuz.
Aynen öyle. Yani hayal dünyası aslında bütün insanlar hayal ediyor. Sadece biz bu resimlerle dediğiniz gibi o yetiyi daha da güçlendiriyoruz.
Evet.
Yani sen de yorum yapabilirsin. Sen de dünyaya kendi yorumunu koyabilirsin. Hayatı yorum yaparak anlamlandırabilirsin gibi, anlam kazandırabilirsin gibi. Soyut resmin böyle geniş bir izleyicilere özgür düşünme imkanı sunuyor yani. Böyle düşünebiliriz yani.
Evet, gerçekten öyle. Şimdi hocam resme ilgisi olanlar olabilir. Genellikle hep şu çok sorulur. Şimdi siz akademisyen anlamda da güzel öğrenciler yetiştiriyorsunuz. Sanat dünyasına gerçekten iyi bir ufuk çiziyorsunuz öğrencilerinizle birlikte. Şimdi şunu merak ediyorum. Belki birçok kişi der ki, tabii sizin hobi kurslarınız da var.
Tabii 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 tabii.
Resme ilgisi olan hobi kurslarınıza da geliyor, atölyenizde var.
Tabii tabii hem atölyede, evet. Tabii tabii.
Hiç benim yeteneğim yok diyen insanlar olabilir. Resim eşittir yetenek midir?
Sibel Hanım, şöyle düşünelim. Yani şöyle, yeteneğin biraz zaten yetenek de bir soyut bir kavramdır. Yetenek işte ne bileyim kabiliyete eşittir. Herkeste bir yetenek vardır. Herkeste bir şeye yetenek vardır. Bu illa resim olabilir. Birisinin resime, o birinin müziğe, o birisinin ne bileyim spora yeteneği vardır. O birisinin güzel konuşmaya yeteneği var. Birinin şiir yazmaya yeteneği vardır. Biraz da böyle düşünmek lazım. Ama mutlaka herkeste bir yetenek vardır. Sadece bunu fark etmesi gerekiyor ve farkındalık, yani kendine zaman ayırması lazım. Bakın benim atölyede çok değişik meslek, hem yürüyelim hem resimleri de görme açısından.
Evet.
Benim atölyede çok değişik meslek gruplarından insanlar var. Doktoru var, ev hanımı var, öğretmeni olanı var. Bunların çoğusu hayatlarında ilk kez kalemi benim atölyede ellerine aldılar. Yani kendilerine benim böyle bir kabiliyetim olduğunu, belki böyle yeteneğim olduğunu bilmiyorum diye, hatta diyorlar böyle. Sadece ben şunu söylüyorum, yani insanlar kendilerine fırsat tanımalı, kendilerine zaman tanımalı, kendilerine bir uğraş belki de bir hobi bulmalı. Bu ne yapıyor? İnsan hayatını daha da renkli kılıyor. Yani uzun yıllar başka bir meslekleriniz olabilir ama kendinize fırsat verin, imkan verin. Başka bir alanlara da yönelmek lazım. Ve bu alanların en güzel başına sanat geliyor. Sanatların da en güzellerinden bir tanesi de resimdir, müziktir, belki de heykeldir, seramiktir, plastik sanatlar diyoruz buna.
Tekrar atölyeme dönmek istiyorum. Yani bir gün gelirsiniz, program da yaparız beraber. İnanın o kadar böyle değişik meslek gruplarından hiç hayatında eline kalem almayan ama benim atölyede resim başlayarak, eline kalem alarak, kara kalemden başlayarak, sonra yağlı boya, işte renkli çalışma ve şimdi artık sergiler açacak duruma, açacak duruma gelecek öğrencilerim var.
Kişisel sergiler açılıyor, evet.
Bu da neyi gösteriyor? Yeter ki dediğim gibi zaman tanıyın kendinize ve farkında olun. Yani kendi mutlaka bir yeteneğiniz vardır. O yeteneği çıkarmanın yollarını bakmak lazım. Ne bileyim, bu atölyeler olabilir, bu okumak olabilir, düşünmek olabilir. Yeter ki o kendinle ilgili bir şeyler olsun, bir eylemin, bir isteğin olsun diye düşünüyorum.
Aslında hekimler de bunu tavsiye ediyorlar. Hani çağın insanı biraz böyle kaygı bozuklukları hepimiz zaman zaman yaşıyoruz.
Tabii yani
Diyorlar ki bir hobi edinin muhakkak.
hatta ben sabahleyin buraya geldiğimde, programa geldiğimde Alzheimer hastalarını anlatıyorlardı. Statistikler şunu gösteriyor. Alzheimer hastalığına tutulanların çoğusu hayatı boş bırakanlar, artık bırakmışlar, yani durdurmuşlar, artık yapacak bir şeyler yok. Ama hangi insanlar, insanların çoğusu o hayata tutunmuşlar, yeniliklere açıklar, maceralara açıklar ve sanata daha böyle çok önem veriyorlar. Bu insanlarda şey az görülmüş, statistik olarak Alzheimer hastalığı az görünüyor. Dolayısıyla yani bunun sizin biraz önce dediğiniz gibi art terapinin yönü de var. Artık şeyde tıpa da girdi, art terapi olarak girdi. Yani sanat tedavisi, sanatla tedavi. Bu aslında bize çok yabancı bir şey değil. Eskiden yani bizim kültüre bile şeyler olmuştu yani musikiyle tedavi, işte ne bileyim bir diyelim ki bir halı dokuma.
Evet.
Bunun kendisi bile bir tedavidir. Yani o yapma sürecindeki düşüncesi, arınması, temizlemesi. Bu şimdi bilimsel olarak da kanıtladı. Art terapi adında tıpa da girdi. Dediğiniz gibi doktorlar artık tavsiye ediyorlar. Yani mutlaka gidin bir sanatın bir alanın bir yönüyle çalışın. Yeter ki beyninizi, düşüncelerinizi boş bırakmayın. Ona devamlı yenileyin. Bunun da en güzel örneklerinden bir tanesi resim sanatıdır. Ben herkese, hatta Konyalı sanatseverler, belki Konya halkına az ilgisi olan mutlaka yani bir atölyeye gidin, bir atölyede bir kendinize haftanın 2 gününü, 2 saatin, 3 saatin ayırın. Bakın birkaç ay sonra hem kendiniz nasıl değişecek, hem çevreniz nasıl değişecek, hem dünyaya bakışınız nasıl değişecektir. Artık diyelim ki normal hayatta bile farklı bakacaksınız. Bir gökyüzüne baktığınızda yine farklı bakacaksınız. Bulutlara farklı bakacaksınız. Yıldızlara, yani biraz önce dediğimiz gibi hayal dünyanız genişleyecek. Hayal dünyanız genişleyecek, hayat daha da renkli oluyor. Hayat daha da güzelleşiyor. Yaşam daha kaliteli oluyor diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Özellikle ben bir çöp adam bile çizemem. Hiç bilmem diye demesinler kimse.
Öyle dememek lazım. Öyle demesin, öyle şey yapmasın.
Evet.
Yani bende yetenek yoktur, ben yapamam, edemem diye yani. Size önce bir gidin, bir atölyelere gidin, bir resim çalışan veyahut da bir heykel, bir seramik çalışan, bir baş sanatın hangi alanı? Bir konuşun, bir dene yani. Denemede ne var ki, ne zarar olur ki? Kendine o fırsatı tanı diye düşünüyorum. Asla öyle kesip attırmamak lazım yani.
Yani kendimize bu konuda çok acımasızız. Çok hızlı eleştiriyoruz ama kendimize de şans ve fırsat vermiyoruz.
Aynen, aynen.
Yani belki bize uygun olmadığını fark edip de geri döneni herhalde görmediniz değil mi?
Yok yok, kesinlikle.
Herkes devam ediyor.
Herkesin her devam ediyor. Yani atölyeme gelen dediğim gibi 7'den 77'ye her yaşta. Yani bunun bir de yaşı da yok.
Evet.
En enteresan tarafı orası. Yani böyle bir yaş, yani ben yaşlıyım çok artık, benim 70 yaşında da öğrencim var. 12 yaşında da öğrencim var.
Ne güzel.
Aynı beraber oturup resim yapıyorlar yani. Düşünün, bunlar güzel bir şey değil mi yani?
Evet, aslında hocam <clears throat> kesinlikle.
Sanatın yaşa bağlı olmadığını da burada vurgulamak istiyoruz yani.
Ya aslında biz insan olarak, fıtrat olarak çocukluktan itibaren okumayı yazmayı öğrenmeden önce ilk resim yapmayı öğreniyoruz. Yani çocuklarımıza hep kalemle tanıştıklarında, boyalarla ilk tanıştıklarında hemen bir resim çizmeye başlıyorlar.
Aynen. Aynen. Tabii. Yani çocukların aslında kendini ifade biçimi sanatla başlar.
Evet.
Biliyorsunuz yani bu çocuklar kadar bu sanat ve kendini ifade etmeye, değil mi?
Gerçekten öyle.
O da istekli oluyorlar. Ona göre her insan mutlaka çocukluğunda bir renkle haşır neşir olmuştur. Ne bileyim bir müzik enstrümanıyla çalmıştır, etmiştir ama zamanla bunu şey yapıyor yani göz ardı ediyor, ihmal ediyor. Aslında biraz daha böyle dursa ve veliler yani mesela bunların üzerine dursalar, daha da yönlendirseler, daha bilinçli bir şekilde noktaya getirseler bence inanın bu hem toplumu etkiler, toplumdaki kültürel düzeyi etkiler.
Gerçekten öyle.
Çünkü bir böyle sanat eğitimi alan veyahut da bir sanat haşır olmuş insanın ve toplumun yaklaşımı farklıdır, yaşantısı farklıdır. Yani yaşantısından tut sokağa kadar etkiler yani. Bu böyle bir şeydir. Dolayısıyla dediğiniz gibi mutlaka ailelerin, mutlaka velilerin bu sanat etkinliklerine gelmesi lazım ve çocuklarla beraber gelmesi lazım. Ve bu sanat etkinlikleri ne kadar çok çok oluyorsa toplumun hem kültürel seviyesi hem kültürel bilinç düzeyi de o seviyede de yukarı kalkmış oluyor diye düşünüyorum.
Sergimiz ne zamana kadar devam edecek hocam?
Sergimiz 3 Aralık'a kadar devam ediyor. 3 Aralık'ta sondur. Bu sergi belki ya Ankara hem de İstanbul'a artık buradan sonra o şekilde bir teklifler de aldık. O böyle bir gezecektir Türkiye'nin başka şehirlerini falan. Yani çok memnunum yani Konya'da dediğim gibi çok ciddi bir şey var, sanatsever var, bir kitle var. Geldiler serginin açılışından bugüne kadar sergi hala devam ediyor bu arada. Bütün Konya sanatseverleri de bekliyorum. Soruları varsa sosyal medyadan da ben takip alabilirler, oradan da yazabilirler. Eserlerle ilgili ayrı ayrı fikirlerini de beyan edebilirler. Tekrar şu anda devam ediyor sergimiz. Bekliyoruz dediğim gibi. Şimdiden sonra da yani hem benim kendi atölyemde olan sanatçılar hem şehirler, Türkiye'nin diğer şehirlerinden gelip burada böyle Medaş Sanat Galerisi artık bir yıllık böyle programı, sanat programını burada periyodik sergiler vardır. Dolayısıyla herkesi bekliyoruz, gelsinler, hayatlarına renk katsınlar.
Evet, özellikle pandemi sürecinden sonra hepimiz çok sıkıldık. Bu tarz etkinliklere ciddi anlamda ihtiyacımız var.
Evet. Ciddi anlamda evet, evet.
Biraz böyle kafamızı arındırmaya ve kendimizi iyi hissetmeye de ihtiyacımız var.
Ve böyle bir yerden özellikle çocuklarını da getirsinler. Çocukların çok ilgisi var. Ben özellikle serginin açılışında buradaydım. Çocukların da çok fazla ilgisi var. Yani renkler, dokular, soyutlamalar sizi bir yerden alıp bir yere götürüyor.
Evet, evet. Ben ayrıca teşekkür ediyorum Kon TV ailesine, sizlere teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sizin programınıza teşekkür ederim. Zaten zaman zaman programımızı misafir ediyorsunuz, bizi konuk oluyoruz. Ama buraya kadar gelip çekimleri burada yaptınız. Ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bize çok teşekkür ederiz. Kıymetli hocamın sergisi, Profesör Doktor Orhan Cebrailoğlu hocamın sergisini 3 Aralık'a kadar Medaş Sanat Galerisi'ne gelip ziyaret edebilirsiniz.